Hava.
Efendim.
Getirmiştim. Musti dolu.
Gerçek.
Çiçek.
İn, şey vermiş, zeytin vermiş he mi?
Gelme gelme gelme.
Yok oraya gelemem zaten. Oraya inemem.
Buradakini seçersin. Evin yanındaki de olmuş belki.
Yok oraya zaten inemem de burada bahçenin yanında.
Yok iyi değil. Boş. Baksana kara yerim.
Onda da var mı?
Yok ya onda yok.
Onlar erken vermezler öyle. Ama bademler de yukarıda bir küçük badem de vardı.
Çektin mi?
Badem de vardı, çektim onu. Ha bunlar da yok ama.
Nasıl yok? Asas onda olması lazım.
Ha bunda görünmüyor. Yukarıkilerde vardı.
Bilmem. Ne dolaba koyduk ne edeceğim?
Yok yani şey e, yiyene kadar korsun da.
Ha.
Şimdi öyle dolapta durmak için değil de.
Bayıldım ha. Bunları koparayım ben.
Neye?
Ha bu fazlaları.
Vallahi bu
Fadime abla dedi ha onu ayır tohum.
tohum bir tane iki tane ayırsan yeter yani. Öbürleri ne yapacaksın?
He, bir daha ön öteki giydeçini ayırır.
Tazelerini alıp ötekileri koparacak mısın?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Biraz dinlen, yoruldun.
Gidelim. Yanmış bir şeydi kardeşim.
Öyle mi?
Bunlar he.
Susanmıştı mı?
Oh. Öyle güzel fındıklı konmuş erişmiş baksana.
Evet.
Hoşuma gitti.
Tabii temizlenince ortaya çıktı.
Abları Fadime ablaya götürelim.
Şeyini mi? Eskilerini mi? Bir şey almadık ki içine koyalım.
Çekeyim misin? Çekeyim misin?
He. Bir şey almadık içine koymak için. Neyle götüreceğiz?
Boş. Omzumda götür. Abları malları. Ha patateslerim bunlar. Bu kadar da aşağıda.
Patateslerin. Ha bu şey, mor patates.
He he. Aynen.
Belli şeyinden, asmasından.
Dibinde biraz diriler vardı alaydım da Fadime abla vermedi.
Alma alma, biraz büyüsünler.
Artsın dedi. Ha bu olur herhalde.
Olur olur, o taze.
Aynen.
Bak ha bu da olur.
Al sen şeyleri.
Ha bu da olur.
Ha bu da olur.
Bunlar güzel.
Hı hı. Ha böyle kırayım bunları atalım.
Kır he, evde şey yaparık. Bence hem daha kolay gider evde seçerek.
Aynen aynen. Aynen.
Taze yerlerinden kır öyle.
Hiç var.
Acaba bunların tohumu farklı mı? Burada mı güzel olmuş da böyle?
Bunları ben o önce Süleyman'ın karısından almıştım.
Ha, o zaman bunlar farklıdırlar.
Farklı he he. İzmir'den getirdim.
İyi, bunlar tohum olsun da bunlardan biz de alır içerik seneye.
Ha. Ah. Ayırayım bir daha. Daha bu da kalsın istersen. Ama o böcekler. Bunu da ha bu mu kalsın?
Şey. Ha bu, bunu bırakırsın. Bu zaten şey yapmış. Bu olgunlaşmış ya, ondan şey bitlenmiş.
Yapraklarını alırım. Ha bu da kalsın.
Yapraklarını al. Ya ağacı kalsın, ağacı zarar etmez.
He.
Yapraklarını al, yapraklarını şöyle kenarında var bak, kenarındakileri topla, tazelerini.
Kalsın. Aynen alacağım. Aynen.
O eski. Ha kenarında tazelerini kır.
Aynen aynen. Onlardan bir şey olmaz. Toplayayım ki şeylerime de zarar etmesin.
Aha.
Maşallah şey gibi. Ee, yettim.
Ha, burada da bir sürü uğur böceği var. Uğur hem de ne çok.
Onlar hep iyi benim kavunları İzmir'de.
Uğur böcekleri mi?
Evet.
Ama nasıl bunlar yer mi?
Ne bileyim kız o kadar zararlı. Zaten hep öldürüyor gördüğünü.
Uğur böceği değildir o, o sizin dedikleriniz.
Onlar onlar.
Patates böceği gibi.
Dolu dolu tarlar onlar yiyorlar.
O zaman bu uğur böceğine benzeyen uğur böceği değil.
Aa, soğanlarım bulardır. Yalan değilsin ama sarımsaklarım bayağı güzel.
Yok, güzel sarımsaklarını ye. Ben
Soğanlarım da yok. Bu kadar da aşağıda vardı. Hiç yok.
he, olsun da yeter yine.
Olmamış. Yapacak bir şey yok. Bu İzmir'dekiler itti o güzel. Onlar hep ittiler.
Olma düzeltmedim.
Hep mavi küflüydü, bittiler.
Onları dolu kötü etti.
Çok güzeldi.
He, keşke küf ilacı atsaydınız.
Ne bileyim anlayamadıkça.
Ha, o taze filizlerini ha oralarını al. Oraların kavurması güzel olur.
Bitti dur. Bittileri almayırım. Hablar bitti.
Bu bitlileri alma da.
Hablar akşam alın yetti. Baksana onlar ne olacak kız? Bunu kopar mı dedim.
Kopar kopar.
Bunlar bu da kalsın. Hemen kalsın.
Sen bilirsin.
Ha bu kalsın. Hadi Selih abla bayıldı bunlara. Hey, topla ye dedim. Yok bir şey yok. Yok bir şey yok.
Yani şimdi
Ah.
olmuş geçiyle.
Bunu da toplayıp katalım buraya. Bu da kalsın.
Evet, sarmaya bu da karışır.
Bu da kalsın. He he katalım sen.
Kırayım mı ben bunu?
Dur. Bu da kalsın. Ha o. O da mı kalsın?
Hepsini alayım da eskisini seçerik değil mi?
Onu demiyorum sen ha.
Yok tamam bu şey.
Ben ha o şeyi diyorum. Az değil.
Ha.
Yapraklarını alayım o da.
Yapraklarını al, kalsın ağacı, bir şey olmaz.
Dur. Evet.
Evet. Bir omuz lahana, bir kök taş lahanadan.
Ay, tablardan da.
Onları da kıracağım. Dur. Buraya bırakayım bunları.
Tablar nasıl duracak?
Seçerik evde ya, yine eskisini veririk.
Bunlar da alacağım mı?
He, alalım ineklere vereceğim değilsin ya, eskisini veririz ineklere.
Bunlar götürebileceğim için.
Götürürük ikimiz beraber. Bunu büyüktüler, tam kırdım, bir şey olmaz, onlar açar yine.
Ha. Evet. Sağla bak bir şey olmuş.
Var var, bunun var.
Bunlar şey olmuş, alayım, kırayım bunu, beciklermiş.
Al al, sen bilirsin, istediğini al.
Sarılı da bilirim.
Evet, kıvırcıklar da çok güzel arkadaşlar, mis gibi. Bunlar bir daha buraya gelecek olsan o zamana tam büyürler.
Ha, bunlar tohum olur. Ne?
Bir daha buraya gelecek olsaydın o zamana kadar da kalır büyürdüler.
Yok ben daha nerede? Kışın da gel gelirim.
O zaman öyle taze taze alır yaparsın gidene kadar.
Şimdi gidene kadar ne yersin? Seninkileri anca bitirir. Keşke istemeseydim.
Olsun, ne olacak, bende de çok vardı, bir şey olmaz.
He he.
Aha.
Ne?
Abla kalsın.
O küçük çuval sepetini alacaktık aslında.
Bu kalsın ama bu bitli.
Ben böyle bilmiyordum. Yapraklarını al, kendini kır onu da boş ver. Kenarındakini.
Fatma abla daha bunu beğenmiş.
Ya o da güzel ama. Hepsi de aynı. Hepsinin
Aynen de. Ha bu biraz kötü olmuş.
şeyi bir. Ha, orasını at ineklere.
Ha patatesi de.
Patates ama eski herhalde.
Eskilerin tazesi daha orada bir ocak bitmemiş. Bir iki daha bulursam dikerim onu. Yetsem de şaşırdım.
Karıştırma yanlışlıkla iyiyle eskisini birbirine.
İnşallah karıştırmam. Burada vardı bir açık. Ha, bak burada da var güzel zillemişler.
Ne, patates mi?
Bir ocak oldular. Ha bunu sen tut. Dikerim bak zillem sana da bir ocağım bitmemiş.
Tamam.
Nereye git? Kabları da koyar. İyiler. Kazmam da kaldı o taraf.
Getireyim mi?
Zahmet etme ben alırım.
Yok, veririm ben. Şimdi gazlayacak mısın?
He abradır zaten kalsın.
Ben de baktım diyorum sarımsakları gazımış burada, gazlayacağım dedi.
Onları kazımışım zor yamadı da ha bura huri geldi de haydi gidelim dediler.
He, Huri abla geldi diye mi bıraktım burayı?
Ha yok yok İrfan kazmasını istedi. Benim kazma yükseklerdeymiş.
Bunu da çok şey dikmişsin. Dik yere.
Talebe gitti.
Çok dik yere dikmişsin bunları da.
He hiç sorma. He.
Biz bunları ip getirseydik bile iple bile gitmezdi.
Aynen öyle ne edeyim yumuşadı diye diye olsun.
Mahvettiler tarlamı. Bizim Hasan'ın yüzünden. Ben bu ne biçim bir şey?
Bunlar şey. Aa, ben bunların çokundan bir tane kopara da alayım gazma ile.
Al.
Gazma ile bir tane ben e, kestiklerinde kaldı mı? Bunların çokunu aşlasan olur.
Ya.
He, ben bir tane şey bunlar orada var, onun çokunu çıkaracağım.
Gördüm oralarda. He he.
Gazı en sonda çıkaracağım.
Ha bu da olur.
Yok onu yaraladın ya, onu ben tumar.
Olmaz mı? Açtıydım ki.
Olur belki de aşlayacağım. Orada açını şey yaparım.
He he al al al.
Uyandakinin çokunu ben en sonda al, çıkarırım gazmayla, işim bittiği zaman.
Var var. Uçup gidiyor gazıdım.
Orası çok dik, aşırı dik yere dikmiş.
Ha bunu da alayım. Bunlar ne lüktü?
Onlar yemlik.
Biraz gübre atarım bunlara, güzel bunlar.
Güzel güzel bunlar şey bir şeysi yok.
O yamaç işte.
Olsun olurlar, bakarsın düzdeşinden daha güzel olur.
Olur olur.
O oldu mu olur.
Olmaz diye bir şey yok. Kazıdım ya.
Kazıması zor olur işte. Kazıdın mı başka bir sıkıntı yok.
Bura yumuşaktı, kül gibi buraya çıktım ne diye.
He.
Öyle güzel fındık olmuş ki orada. Yılmaz da çok her kazırken öyle güzel değildi.
Funduklar güzel. Gazır için güzel olmaz tabi, o zaman kış idi, yaprakları bile görünmüyordu.
Yoktu, körlenmiştiler, güzellendiler.
Şimdi güzel bakıldı, açıldı yani, tazelediler, biraz daha büyüdüler.
Hiç yoktu, körlenmiştiler. Aynen. Yağ attığımız gübre çok iyi geldi.
E, gübre de gelir, gübre de büyütür hoş.
Tabii.
İyi, iyi.
Aha, evden yukarı.
Yani idarelik var yine.
Ya işte fındık olursa aşağı ev büyük fındıklık yanmadı yani, eğer olursa üstlerinde büyük fındıklık güzel.
Kızım Rabbimden umut kesilmez. Ha, ha, inşallah. Diyebildim şu sarımsağımı. Ha, orada on tane olur herhalde.
Yo yine bayağı var.
İrilenirse olur, gübre mübre atayım belki iyi olur. Kız bayağı da var ıspanaklar.
Ha bu poşet alır, onları poşete koruk da.
Hepsini koparayım değil mi?
Bence kopar çünkü onlar hep doruğa gitmişler.
Geçeri.
Taze için kopar. Tohum edersen
Ya ne tohumu hava.
an şeyle ha buna koy.
Ne tohumundan bahsediyorsun?
Kökünden mi kopardın? Uzunlarını kır çoktan az üst tarafından.
Hemen.
Bence öyle daha şey, ha böyle kırsan ha böyle bak. Ha bu şekilde daha güzel olur. Ama sen bilirsin.
Ha böyle mi?
He şey.
Tamam.
He, yani tut şeyini çöklerini alma da.
İyi ki neyse sen de götürürsün.
Büyüklerin küçük.
Bunlar çoktur.
Yok be, ben ekmişim yer, yerişiyorlar. Bir hafta daha başlanır yemeğe.
Hemen.
Gidene kadar olurlar. iki üç gün daha, üç dört gün daha toplanırlar yani.
Ne diyorsun ya? Dedim Zeliha ablaya sen seversin kopar da ye.
Geleceksin diye yememiştirler illa ki.
Evet yemezsin. Ne olacak şimdi yiyemeysek hep bitecekler.
Yenir ya.
Yenir mi? Yiyelim hadi.
Yenir yenir yerik olar inşallah.
He de yiyelim vallahi.
Bol bol yerik zaten.
İnşallah. He, ekmek bir tane bunlar biraz ekmek de yeriz.
<laughs> Evet. Şimdi otlar azladılar. Ot yerine bunları yerik şimdi.
Marullar da çok, marullar da çok güzelmiş halası.
Marullar da taze taze su gibi.
Yok da al sen de.
Yok vardır benim de şey olursa giderken küçüklerinden birkaç çok olursa alır da dikerim, bakarık duruma göre.
Al işte he he. Al canım al al küçüktürler benimkiler ha. Burada salatalık yokça.
Salatalıktan mı dikmiştin?
<laughs> Salatalık yok burada, bunlar küçük. İyi ki getirmişsin. Salata yapmak yok yok.
Ha sa salat ben de diyeyim. Yok öyle büyük değil de yani burada olmayacağın için şey yaparsın.
Güzeller.
Koparır edersin küçük müçük yani o anlamda olur.
Aynen canım, ha böyle biraz ölçülerini açayım.
At at. Tohum olur.
Gitmiş kurban oldum Allah. Patatesler tektim böyle var idi. Zeliha ablaya sebap getirmiştim, tohum istemiştim.
Patates mi?
Yok bunların tohumları böyle az istemediklerinden var idi. Buralara soktum.
Güzel olmuşlar.
Ha baklaya da bak, toplu onu kavuralım taze taze.
Baktı. Şimdi toplayayım mı?
Sonra bir kalsın sonra edelim.
O bir aynı birkaç tane daha şey.
Pazartesiye kadar dursun.
Anam öyle deyince ben dedim pazartesi nedir? Bir yarın var.
Ya onun e, salıcını midir?
He, doktorum var dedi.
Salıcını ilaç yazdıracak da.
E, olmasın ilaç. İlaç her zaman yaz.
Ne bileyim ilaçsız duramayı herhalde. <laughs>
Ben veririm olmayan da onunkiler de aynıdır. Ne ilacıdır?
Onunkiler şey ilacı.
Ne?
Ne derler ha?
Astım mı?
Yok. Ruh ve sinire gidecek işte, bilmiyorum.
Olsun bir gün içmesin. Vermez mi daha?
O randevu bir daha alacak. Ona göre işte.
Evet.
Bilmiyorum artık onu. Onlar bilirler Yılmaz'dan kendisi nasıl ederlerse.
Uy kurban olayım sizi verin. Bu çok güzel ma. Bizim İzmir'de hep hastalık bulmuş. Oduncu bir çeşit kabarmışlar. Aynen. Ha şeftali çivi hani bak mırtlamamış.
Yukarıda he onlar şey işte küf mü burayı pas mı bozulayım.
Var ya bunda.
He?
Bunda var sanki var ama az var.
Ha bu aşağı ha bunda ben görmedim.
Az, az var.
Ha bunda görmedim.
Ha, ben ablar için bayılıyorum. Marulları atacağım biraz.
Bayağı varmış bunların içinde yana da.
Ha ha var var. Şükür Allah'ıma.
Olmuş işte atmışsın Allah da vermiş olmuşlar.
Marullar kopaya giremiyorum yarıdan.
Ee, oranın altı hep şeymiş, marulmuş.
Evet.
Ben az av kenarda biliyorum.
Yok yok varmış vallahi kopsun.
Kopardıkça açıldı.
Ay yerim onları be. Fırımım var mıydı? Vereydim ablardan o.
Verirsin yine şeyse.
Yiyebilirsek yeriz. Bak dolu orada yine bak hele daha küçük götür de değil.
He, onlardan ben alır birkaç tane dikerim.
Vallahi. Ha bunu havre mi sokalım?